Selamlar arkadaşlar. Bugün üçüncü tanıtım videosuyla karşınızdayız. Evet. Tıpkı geçen sezon, geçtiğimiz yıl ikinci tanıtımı yaptığımız gibi bu YouTube kanalının bu sene de üçüncü tanıtımını yapıyoruz. Üçüncü sezona giriş yapıyoruz. Arkadaşlar, YouTube'da benzersiz bir şekilde değişik izlenmeler alıyoruz. Son zamanları izlenmeler bir hayli düşüşteydi. Son iki üç videodan sonra izlenmeler bir hayli yükselmeye başladı. Şimdi bu üçüncü tanıtımda sizlerle beraber tekrardan diyorum, bakın tekrardan bu YouTube kanalımızın, kanalımızın tanıtımını sizlerle paylaşıyorum. Lütfen, eee, takip etmeyi unutmayınız. Bizleri izlemeyi unutmayınız. Kesinlikle bizi izlemeyi unutmayınız. Sizlere güveniyorum arkadaşlar. Üçüncü tanıtım bakın. Bu sene de güzel videolar gelebilir. Daha güzel, ilginizi duyacak videolar gelebilir. Bu yüzden kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açın. Bizi desteklemeyi ve takip etmeyi unutmayın. Yani biz de boşuna video çekmiyoruz. Yani sizler için, sizleri desteklemek için, sizleri desteklemek için video çekiyoruz. Ben şu an spor salonunun önündeyim. Az önce spor yapıp çıktım. Şu anda buradan eve geçeceğim. Bakın arkadaşlar, sizlere güveneceğim sonsuz. Bir o kadar güveniyorum. Sizler bizim her şeyimizsiniz. Bizleri kesinlikle desteklemeyi unutmayın. Bakın. Bizleri kesinlikle destekleyin. Desteklerseniz yani size çok şey borçlanacağız. Yani biliyorsunuz şöyle bir hani, e, videoyu yeni izleyenler de şöyle baksın, bu kim, bu ne, neyin nesi. Biz de tıpkı diğer YouTube'cular gibi biz de YouTuber'ız. Diğer YouTube'lar, diğer, e, YouTuber'lar veyahut da başka sosyal medya video içerik üreticileri nasıl büyüyorsa biz de o şekilde büyümeye devam edeceğiz. Bakın, e, iki bin yirmi yılının Nisan ayında ilk videomuza başladık bir şekilde. Toplam kırk altı, kırk yedinci video bu. kırk yedinci videoda kaç izlenme olacak bilmiyorum. Umarım yüksek izlenme alırız. Bu kırk yedinci videoda sizlerle beraber umarım güzel izlenmeler alırız. Bu kırk altı videonun toplam izlenmesi yüz elli bin küsür izlenmeye ulaştı. Artık ellinci videolara doğru yayılıyoruz. Daha çok videolar atacağız. Sizler bizi yeter ki destekleyin ki daha çok zengin içeriklere ulaşabilmemiz için sizlere ihtiyacımız var. Yani daha çok memnun kalacaksınız. Her şekilde video atmaya devam ediyoruz. Aklınızda ne varsa her türlü, ha, bu kanalda ne tür videolar paylaşıyoruz falan diyorsanız her türlü videoları paylaşıyoruz arkadaşlar. Her türlü.
Aklımıza ne gelirse içerikler paylaşıyoruz. Her türlü içerikler atabiliyoruz. Ama sizler bizleri desteklemeyi unutmayın. Sizden rica ediyorum. İzleyen, izleyen abiler, kardeşler, eş, dost, hısım, akraba, tanımadıklar, hayranlar, izleyenler, büyükler, küçükler, hepiniz bu YouTube kanalına bizi desteklemek için davetlisiniz. Bakın üçüncü tanıtımda o kadar önemli konuşmalar yapıyorum ki. Geçenki ikinci tanıtımda iki bin küsür izlenmesi vardı onun. Burada umarım e, ondan daha fazla izlenme alırız. Bu arada ezan okunuyor Aziz Allah Celle Celaluhu. İnşallah e, bu sezondan itibaren tahminimizden daha yüksek videolara ulaşırız. Ya, o yüzden istikamet, hedef sizlersiniz arkadaşlar. Lütfen. Her içerikleri paylaşıyoruz. E, yarışma olur, işte sportif olur, doğa videosu olur, kışkırtma, cartcut bilmem ne. Her türlü videoları saçma sapan olur, alakalı, alakasız ne tür olursa olsun. Aziz Allah Celle Celaluhu. Bizleri desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Bu arada ezan okundu. Videoyu duraklatmak zorunda kaldım. La ilahe illallah. Muhammed Resulullah. Arkadaşlar YouTube'da çoğu kişiler YouTube'a başlıyor. Aktif yani YouTube, ee, YouTube olsun, Instagram olsun, işte başka türlü sosyal medya olsun, TikTok olsun, Twitter olsun, Facebook olsun. Herkes ee, başka birilerine özenip, tabii biz kesinlikle özenmiyoruz. Kesinlikle. Ama başkaları özenip YouTube videolarına başlıyor. Başkalarına özenip ama başaramıyorlar, izlenmiyor diye YouTube'u bırakıyorlar. Biz öyle bir insan değiliz. Biz bir buçuk seneden beri, iki seneye yakın, bir buçuk sene oldu. Bu üçüncü tanıtımda her şeyi sizlere anlatıyorum. Bakın üçüncü sezonda daha güzel videolar gelecek. Eğer bizi desteklerseniz, tamam mı? Sizlere yalvarıyorum. Yalvarmaya da gerek yok. İster takip edin, ister takip etmeyin. Önemi yok. Biz burada asıl ee, iyi insanlar varsa, iyi kötü, kötü insanlardan uzak duruyoruz evvelallah. Ama dediğim gibi YouTube'da çoğu kişi YouTube'a başlıyor, bırakıyor. Başaranlar nadiren oluyor. Biz de bu e, aşamanın e, kısmındayız. Yani ona göre arkadaşlar takipte kalın rica ediyorum. Ya rica ediyorum. Takipte kalmayı unutmayın. Bizleri desteklemeyi unutmayın. Kanalımıza abone olup like atıyorsunuz. Beğenmeyi unutmayın. Sizden ricam.
Bütün herkese söylüyorum. Tamam mı? Yani benim e, başka diyeceğim bir şey yok. Bu üçüncü tanıtımda sizlerle beraber bunları söyledim. Ben şimdi birazdan eve geçiyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Saygılar.